Merhaba arkadaşlar, Java Öğreniyorum serisinin 4. bölümünde beraberiz. Bu bölümde de Escape Sequences diye Türkçe'ye çevrilse kaçış karakterleri şeklinde çevrilen bir şeyi öğrenmiş olacağız. Bunları bilmek bizim çok işimize yarayacak. Bilmediğimiz zaman da canımız çok sıkılacak. Şimdi bunlar neler? Mesela bazen cümle içerisinde bir alt satıra geçmek isteriz. Bunu biz evet ters slash ve n ile alt satıra geçmeye çalışıyoruz. Bu aynı özelliği yine ters slash r ile de sağlayabiliyoruz. Buradaki r satır başına geçirmiş oluyor. Bu da alt satıra atlatmış oluyor. Peki metni yazarken bir tab miktarı boşluk bırakmak istiyorsam ters slash t'yi kullanıyorum. Yine bir ters slash yazdırmak istiyorsam iki ters slash yazdırıyorum. Bunların tabii karışıklığa sebep olmasının sebebi aslında evet ben böyle iki tane ters slash yazınca aslında yorum yazabiliyorum. İşte bunları karıştırmamak için bunları kullanmamız gerekiyor. Veya işte tek tırnak kullanmak istiyorum. O zaman ters slash ve tek tırnak, çift tırnak kullanmak istiyorsam ters slash ve çift tırnak işaretini yapıyorum. Bununla ilgili daha önceden 4 tane soru hazırladım. Bunları nasıl uygulayacağımızı beraber bakalım. İlk sorumuz konsola hello çift tırnak içerisinde world, işte bu şekilde bir şey yazdıracağız. Şimdi bunu yazdırmak için bir kere sout komutumuzu kullanalım. Sout yazdım. Şimdi bakın zaten bir şey yazdırmak için ben bunları hep çift tırnak içerisinde yazıyordum. Onu yazdım. Şimdi hello'da bakın hello'dan önce çift tırnak var. Burada ne demiştik? Ters slash ve çift tırnak işaretini kullanacağız. Hemen ters slash'ımı yapıyorum. Çift tırnağı koyuyorum. Şu an hello'dan önce çift tırnağı yazdırdık. Hello'yu yazdırdım ve hello'dan sonra tekrar çift tırnak istediği için yine ters slash'ımı koyuyorum. Çift tırnağımı yazıyorum. Şu an hello kısmını yazmış olduk. Şimdi zaten ben çift tırnak içerisinde çalıştığım için burada sistemi arızaya uğratmayan şeyler yazdığımda aynı ile karşıma gelecek. Şimdi virgül var, virgülü yazdım. Sonra world kelimesini yazacağım. Yine bir çift tırnak olduğu için ters slash ve çift tırnağımı yaptım. World'ü yazdım. World'ü yazdıktan sonra bakın bir tane ters slash. Ters slash'ı nasıl yapıyorduk yukarıda bir tanesine? İki tane ters slash yazarak yapıyorduk. O zaman buradan sonra iki tane ters slash yapıyorum. Şu an onu yapmış oldum. Şimdi yanında düz slash. Düz slash ile ilgili şu an yapacağım bir şey olmadığı için düz slash'ı aynı ile yazıyorum. Ama düz slash'tan sonra bir çift tırnak istediği için de ters slash ve tırnağımı yapıyorum. Ve bu şekliyle şu an istenen şeyi halletmiş oldum. Peki bunu ekrana yazdıralım. Bakalım istediğimiz şey karşımıza gelecek mi? Run ediyorum.
Evet, bakalım. Şimdi bakın, hello tırnak içerisinde istemişti, yazdırdık. Yanında virgül vardı, yazdırdık. World'den önce bir çift tırnak vardı. Sonra ters slash vardı. Sonra düz iki tane slash ve tırnak vardı. Bunları bu şekilde yazdırmış olduk. Şimdi ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. İkinci soruda pazartesi kelimesinin her harfini ayrı bir satıra gelecek şekilde yazdırın. Tabii ki biz bunu system out println içerisinde P'yi, A'yı, Z'yi yazdırarak yazabilirdik ayrı ayrı satırlarda. Fakat biz bunu aynı satırda yazarak yapacağız. Yine pazartesi kelimesini yazdırmak için önce çift tırnağımı koyuyorum. Sonra P harfini yazdırıyorum. Şimdi bunun alt satıra geçmesini, bundan sonraki yazdıracağım alt satıra geçmesi için ters slash N yazıyorum. Artık bir alt satırda ne yazacağım? A harfini yazmış olacağım. A harfini yazıyorum. Sonra yine aynı şekilde arkadaşlar bunu devam ediyorum. Şimdi Z harfinde bir alt satıra geçmek için bu işlemi yaptım ve Z harfini yazdım. Yine alt satıra geçmek için pazar A kelimesini yazacağım ama bir alt satıra geçmek için ifadeyi kullandım. Bu şekilde devam ediyorum. Pazar. Şimdi tekrar bir alt satıra geçtim. R harfini yazdım. Bir alt satıra geçtim. T harfini yazdım. Bir alt satıra geçtim. E harfini yazdım. Bir alt satıra geçip pazartesi ne var? S harfi var. Ve bir alt satıra geçip İ harfini yazdım. Bu şekilde yazınca pazartesi, tekrar okuyalım bakalım. Pazartesi. Evet, pazartesi alt alta yazılmış olacak. Buna da bir bakalım, istediğimizi yapabildik mi? Ekranda bunu bir görelim. Bakın, pazartesi yukarıdan aşağı pazartesi şeklinde yazılmış oldu. Evet, bu sorumuz da böyle. Üçüncü sorumuza bakalım. Java ile hayat çok afilli yazdırın demiş. Biz yine hemen cümlemizi yazalım. Sout diyelim, ekrana yazdıracağımız komutu yazdık. Çift tırnak içerisine alacağız. Şimdi Java'nın başına bakınca çift tırnak var. Çift tırnak için ters slash'ımı yapıp tırnağımı koyuyorum ve Java'yı yazdım. Java'dan sonra bir daha tırnak olduğu için ters slash'ımı koyup yine çift tırnağımızı yaptık. Artık Java'yı yazdık. Bundan sonra kısmı, evet, burada bir şey olmadığı için ile hayat çok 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 afilli de bakın tek tırnak var. Bu tek tırnağı nasıl yapıyorduk? Yine yukarıya bakalım isterseniz. Tek tırnakta bir slash, yine ters slash'tan sonra ifademizi yazacağız. Buraya yapalım. Şimdi ters slash, tek tırnağı koyduk. Ne yazın demişti? Afilli. Afilli. Yine ters slash, Ve tek tırnak işaretimi koyuyorum. Ve afilliyi de yanına yazdırmış olduk. Bu da bu şekilde bitmiş oldu. Yine ekranda görmek için sağ tıklayıp run diyorum. Bakın Java ile hayat çok afilli şeklinde yazdırmış olduk. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzda da ne demişiz? Zaruret çift tırnak içinde insanı kaşif yapar tek tırnak içinde yazdırınız. Sonraki rehberkod ile Java kolay ifadesi 3 satır sonra ve satır başından bir tab ileride şekilde yazılsın. Hepsini tek kod satırı ile yazdırın. Yoksa farklı farklı kod satırlarıyla bunları yazdırmak daha kolay olabilir. Yine biz önce bir sout'la başlayalım. Sout'umuzu yazdık ve çift tırnak işaretini koyduk. Bunun içerisinde yazılacak. Önce zaruret yazacağız. Zarureti yazmak için yine çift tırnağımızı koyabilmek için ters slash'ımızı koyduk. Çift tırnak işaretini koyduk. Zaruret, zaruret yazdık. Zaruretten sonra yine çift tırnak işareti için ters slash ve çift tırnağımızı koyduk. Sonra insanı kaşifte bakın tek tırnak var. Ne yapıyorduk? Ters slash tek tırnak kaşif diyelim. Yine öbür tırnağı kapatabilmek için ters slash tek tırnak işaretimizi yapıyoruz ve cümlemize devam ediyoruz. Yapar yazdırınız. Yapar dedik. Şimdi bundan sonra sonraki rehberkod ile Java çok kolay yazdıracağız. Şimdi buradan sonra peki ne diyor? 3 satır sonra diyor. O zaman ben buraya 3 tane satır eklemem lazım. Satırları ne ile ekliyorduk? Evet, ne ile ekliyorduk? Güzel bir soru oldu. Ne ile eklediğimiz için 3 tane N yazıyorum. 1, ikinci satır ve üçüncü satır. 3 satır aşağı atladım. Bir tablık bir boş bırakın diyordu. Biz tablık boşu nasıl bırakıyorduk? Yine ters slash'ımızı koyuyorduk. T yazıyorduk. Şimdi bunu yazacağız. Ne diyeceğiz? Rehberkod. Tabi burada bir tırnak unutmuşuz. Bunu da çift tırnak içerisine alalım. Şimdi buradayım. Ben çift tırnak içerisine alabilmek için ne yapıyordum? Ters slash çift tırnağımı koyuyordum. Rehberkod yazıyorum. Yine bunu da çift tırnak kapatabilmek için çift tırnağımı yazıyorum yanına. Şimdi burada ne yazacaktık? Rehberkod ile Java çok kolay. Rehberkod ile Java çok kolay. Çok kolay. Ne diyeceğiz? 3 tane nokta diyeceğiz. En sonunda bakın Yine bir tırnak işareti var. O zaman biz belki şurada onu baştan planlamıştık. Şurayı silip şu rehber koddan sonra çift tırnak bırakmayalım. Rehber kod ile Java çok kolay. En sona bir tırnak ekleyelim. Ters slash çift tırnağımızı ekliyoruz. Şimdi buna bakalım karşımıza nasıl bir cümle çıkacak. Sağ tıklıyorum, run ediyorum. Bakın, Java ile hayat çok afilli. Zaruret insanı kaşif yapar. Sonra 3 satır atladık. Bir tablık bir boşluk verdik. Rehber kod ile Java çok kolay şeklinde yazdırmış olduk. Siz de bunların pratiğini yapabilmek için bilgisayarın karşısına geçip bunları denemeniz gerekiyor. Bu dersimizde bu kadar. Sizlere iyi günler dilerim.